Nyx ve Erebos'un ortaya çıkışı.
Kaos'un karanlık ve derin boşluğu içinde ilk tanrılar olan Gaia, Tartaros ve Eros doğmuş, evrende toprağın, çekimin ve yeraltının temelleri atılmıştı. Fakat bu yeni doğan varlıklar henüz tam anlamıyla bir düzen kuramamıştı. Evren belirsizliklerin ve düzensizliğin hüküm sürdüğü karanlık bir yapıya sahipti. Kaos'tan doğan ilk güçler evrenin maddi temelini atmış olsa da gece ve gündüzün, ışık ve gölgenin ayrımını henüz belirleyememişti. İşte bu boşlukta kaosun içindeki gizli enerjilerin yeni kıpırtıları bir kez daha devinmeye başladı. Kaos, evrenin ilk tanrılarını ortaya çıkarırken içinde barındırdığı diğer güçleri de serbest bırakmaya başlamıştı. Bu defa evrene karanlığın ve gölgenin gerçek yüzünü gösterecek olan iki güç doğdu. Nyx ve Erebos. Nyx, gecenin tanrıçasıydı. O, karanlığın kendisi, bir örtü gibi evrenin her yanına yayılan derin bir güçtü. Nyx'in doğuşu, kaosun içindeki karanlığın bir simgesi olarak evrendeki varlıkların üzerinde derin bir iz bırakacaktı. Zira Nyx'in karanlığı sadece fiziksel bir boşluk değil, aynı zamanda gizemlerin, bilinmeyenin ve derin sırların bir yansımasıydı. O, her şeyin üzerinde sessizce dolaşan, evreni bir örtü gibi saran bir geceydi. Nyx, kaostan doğarak kaosun karanlık yönünü evrene yaydı ve geceyi evrenin temel düzenlerinden biri haline getirdi. Nyx'le birlikte kaostan doğan bir diğer güç ise Erebos idi. Erebos gölgelerin tanrısıydı. O, yalnızca karanlık bir varlık değil, ışığın ulaşamadığı tüm köşeleri dolduran gizemli bir gölgeydi. Erebos, Nyx'in yanında evrenin karanlık yüzünü tamamlayan, her varlığın arkasında beliren o sessiz gölgeyi temsil ediyordu. Erebos'un gölgeleri, evrenin en ulaşılmaz ve en bilinmez köşelerine yayılarak her şeyin ardında var olan bir karanlık düzenin temellerini attı. Nyx'in geceyi kaplaması gibi Erebos da gölgeleri evrene yaydı. Nyx ve Erebos'un doğuşu, kaosun içinde barındırdığı karanlık ve bilinmez enerjilerin somutlaşmış haliydi. Onların varlığı, kaosun içindeki düzensiz enerjilere bir denge getirdi. Ancak bu denge, aydınlık ve iyilik dolu bir düzen değil, karanlık, sessiz ve gizemli bir uyumdu.
Nyx ve Erebos'un bu karanlık uyumu, evrenin geri kalan varlıkları üzerinde derin bir saygı ve korku uyandırdı. Tanrılar bile Nyx ve Erebos'un gücünü kabul etmek ve onların karanlık dokunuşunun etkisi altında yaşamak zorunda kaldılar. Zira onların karanlığı yalnızca bir örtü değil, aynı zamanda bilinmeyene açılan bir kapıydı. Nyx'in gecesi tüm varlıkların üzerine bir sessizlik ve huzur getirirken, Erebos'un gölgeleri her şeyin ardında gizli bir bilinmezlik bırakıyordu. Bu ikili, evrene bir düzen getirdikleri kadar bir gizem ve korku da yaydılar. Nyx'in geceyi getirmesiyle varlıklar uykularına dalarken, Erebos'un gölgeleri evrenin dört bir yanını sardı ve her köşede bir tehdit gibi varlığını hissettirdi. Nyx ve Erebos'un bu karanlık düzeni, kaostan doğan diğer varlıklara da bir sınır çizdi. Gaia'nın yeryüzü, Tartaros'un derinlikleri ve Eros'un çekim gücü, Nyx ve Erebos'un karanlık güçleri tarafından çevrelendi. Böylece evrende bir denge oluşmaya başladı. Aydınlık ve karanlık, gece ve gündüz, bilinen ve bilinmeyen arasındaki ilk ayrım yavaş yavaş belirginleşti. Nyx ve Erebos, kaosun karmaşasında evrenin ilk düzenleyici güçleri olarak ortaya çıktılar ve evrenin, tanrıların ve ölümlülerin tanıdığı ilk gece ve gölge döngüsünü başlattılar. Bu karanlık güçlerin doğuşu, evrenin bilinmezliğini artırdı ve tüm varlıkların üzerine ağır bir gizem perdesi serdi. Nyx, evrenin her köşesini gecesiyle sarmalarken, Erebos da gölgeleriyle tüm varlıkları sessizce izlemeye başladı. Bu iki varlığın etkisi altında evrenin düzeni daha da derinleşti ve kaosun içinde gizli kalan enerjiler birer birer şekillenmeye devam etti.
Nyx'in gücü ve karanlığın etkisi.
Nyx'in karanlığı sadece bir örtü değil, evrenin ruhsal dünyasında bir yansıma gibiydi. Yunan mitolojisinde Nyx yalnızca fiziksel bir gece değil, evrendeki en derin gizemlerin, bilinmezliklerin ve varoluşun karanlık yanının da simgesiydi. Bu yüzden Nyx'in gücü, tüm tanrılar arasında kendisine özel bir saygı uyandırdı. Zeus gibi Olimpos'un en güçlü tanrısı bile Nyx'in kudreti karşısında dikkatliydi. Nyx karanlığın hakimi olarak yalnızca evrene geceyi getirmekle kalmıyor. Aynı zamanda tüm varlıkları bilinmezliğe, içsel sorgulamalara ve korkularıyla yüzleşmeye davet ediyordu.
Nyx'in geceyi kaplayışı, aynı zamanda her şeyin bir süreliğine durgunluğa ve sessizliğe bürünmesini sağlıyordu. Onun gecesi altında tanrılar bile dinlenmeye çekiliyor, varlıklar sessiz bir uykuya dalıyordu. Nyx, gecenin getirdiği huzurun yanı sıra derin bir düşünce ve iç gözlem dönemi sunuyordu. Yunan mitolojisine göre gecenin bu karanlık yüzü, tanrıların ve ölümlülerin iç dünyasına açılan bir pencere gibiydi. Nyx'in sessiz gölgesi altında tüm varlıklar kendi içsel karanlıklarıyla yüzleşme fırsatı buluyordu. Nyx'in etkisi altında evrenin düzeni tamamen değişiyordu. Her sabah onun karanlık perdesi geri çekildiğinde evren tekrar ışığa kavuşur ve yaşam devam ederdi. Ancak Nyx'in gecesi bir döngüydü. Her akşam gece yeniden evrene hakim olur, varlıklar tekrar onun gizemli örtüsünün altında dinlenirdi. Bu döngü, Nyx'in evrene kazandırdığı bir ritimdi ve evrenin düzeni için olmazsa olmazdı. Onun varlığı, evrendeki tüm dengelerin bir parçasıydı. Nyx'in karanlığının bir diğer önemli yönü de, onun tanrıların bile saygı ve korku duyduğu bir güç olmasıydı. Onun varlığı, tanrılar arasında derin bir etki bırakmıştı. Nyx'in gücünün sınırları belirsizdi. O, tanrılar dünyasında bile ulaşılmaz bir konumda duruyordu. Hatta efsanelere göre Olimposlu tanrılar bile Nyx'in gücünü sorgulamaktan çekinir. Onun gecesinin ağırlığı altında sessizleşirdi. Nyx'in geceyi ve karanlığı getirme gücü, evrendeki tüm varlıkları kontrol etme yetisi anlamına gelmiyordu. Ama onun bu güçle evrene kattığı gizem, diğer tanrıların dahi ona saygı duymasını sağladı. Karanlık ve bilinmezlik, Nyx'in gücüyle evrende bir düzen oluşturdu. Bu bir kaos değil, evrenin kendine has bir ritmi ve içsel bir dinginliğiydi. Nyx'in gecesi tüm canlılara dinlenme ve içsel bir arınma zamanı sundu. Mitolojik anlatılarda tanrılar bile Nyx'in gecesi sırasında günlük güç gösterilerinden ve çatışmalardan uzak durur, onun gecesinin getirdiği sükuneti bozmaktan çekinirlerdi. Nyx, geceyi ve karanlığı getirdiğinde tüm varlıklar onun huzur dolu, sessiz gücü karşısında duraksar ve sessizliğe bürünürdü. Nyx'in bu kozmik gücü, kaosun içinden gelen diğer varlıkları da etkiledi. Gaia'nın doğurganlığı, Tartaros'un derinlikleri ve Eros'un çekim gücü gibi Nyx'in gecesi de evrenin yapı taşlarından biriydi. O, varoluşun kendisi kadar eski ve gizemliydi. Nyx'in gücü, diğer tanrılara oranla daha soyut ve ruhsal bir kudret taşıyordu. Bu yüzden onun gücü fiziksel değil, evrenin içsel düzenini sağlayan manevi bir bağ gibi hissediliyordu. Bu manevi bağ, evrendeki diğer tüm varlıkların ritmine uyum sağladı.
Nyx'in gücü evrende yavaşça hissedilirken onun karanlığının altında saklanan bilinmeyen birçok başka varlığın ve gücün doğuşuna da zemin hazırlıyordu. Nyx'in sessiz, soğuk ve derin karanlığında evrenin bilinmez yanları saklı kalıyor. Gecenin bu güçlü yüzü altında tanrılar ve ölümlüler evrenin sırlarına ve kendi varoluşlarının bilinmeyen yanlarına dair bir his taşıyordu. Nyx'in karanlığı, evrenin gizemlerini saklayan, bilinmezliğin ve korkunun sembolü olarak varlığını sürdürdü.
Erebos'un gölgeleri ve karanlık düzen.
Erebos, Nyx'le birlikte kaostan doğan bir diğer ilkel güçtü ve evrendeki gölgelerin efendisi olarak varlığını sürdürüyordu. Ancak Nyx'in aksine Erebos daha sessiz ve gizemli bir yapıya sahipti. O, yalnızca gecenin içinde var olan bir karanlık değildi. Aynı zamanda her varlığın ardında saklanan, sessizce bekleyen ve aniden beliren gölgelerin tanrısıydı. Erebos'un varlığı evrendeki gölgeleri şekillendiriyor, ışığın ulaşamadığı tüm boşlukları dolduruyordu. Erebos, karanlığın kendisinden çok, karanlığın evrendeki yansımasıydı. Işıkla karanlık arasındaki geçiş onun gölgeleriyle mümkün oldu. Onun gölgeleri, varlıkların çevresinde birer sessiz refakatçi gibi dolanır, görünmeyen ama hissedilen bir etki bırakırdı. Erebos'un yarattığı bu gölgeler yalnızca fiziksel bir karanlık değil, aynı zamanda bilinçaltına işleyen bir varoluşun temsiliydi. Erebos tüm tanrıların ve ölümlülerin arkasında izini bırakan bu gölgelerle evrende kalıcı bir etki yarattı. Nyx, gecenin sessizliğini getirirken Erebos'un gölgeleri bu sessizliği daha da derinleştiriyordu. Gölgeler her şeyin ardında gizlenmiş bir sır, bir tehdit ya da bir koruyucu gibi var oluyordu. Erebos'un gölgeleri sayesinde evrendeki tüm varlıklar kendi içsel karanlıklarıyla yüzleşme fırsatı buldu. Gölgeler Nyx'in getirdiği gecenin bir parçası olarak evrende bir karanlık düzen kurdu. Bu gölge düzeni bilinmeyen bir gücün varlığını her an hissettirdi. Erebos'un gölgeleri aynı zamanda evrendeki ilk gizlilik kavramını da ortaya çıkardı. Evrendeki her varlık onun gölgelerinin etkisi altında kendi sırlarını saklayabiliyor. Gölgeler, tanrıların ve ölümlülerin gözlerinden uzak bir alan sunuyordu. Bu gölgelerin altında hiçbir varlık bütünüyle aydınlanmıyor, hiçbir sır tamamen ifşa edilmiyordu. Erebos'un yarattığı bu düzen sayesinde evrende bilinen ve bilinmeyen, görünen ve gizlenen arasında bir sınır oluştu.
Gölgelerin bu derin varlığı, evrendeki tüm canlılara, tanrılara ve doğa güçlerine bir bilinmezlik hissi veriyordu. Erebos'un gölgeleri, Nyx'in geceyi kapladığı anlarda daha da belirgin hale geliyor ve evrenin her köşesinde kendini gösteriyordu. Tanrılar Erebos'un gölgelerinde saklanıyor. Ölümlüler onun gölgelerinin derinliğinde kendi korkularıyla yüzleşiyordu. Erebos'un gölgeleri aynı zamanda evrendeki tüm varlıkların yüzleşmekten kaçındığı içsel gerçeklerin de bir sembolüydü. Erebos'un yarattığı gölgeler evrende belirli bir düzeni de temsil ediyordu. Karanlık ve aydınlık arasında ince bir denge vardı ve bu denge Erebos'un gölgeleri sayesinde korunuyordu. Işığın yanında var olan her şey Erebos'un gölgesinde kendini buluyor, bir anlamda onun düzeni içinde var oluyordu. Erebos'un gölgeleri, evrenin derinliklerindeki bilinmeyeni keşfetmek isteyenler için bir kapı işlevi görüyordu. Gölgeler, aydınlığın sınırında duran bir gizem gibi her şeyin ardında sessizce varlığını sürdürüyordu. Erebos'un varlığı, kaosun içindeki karanlık enerjilerin bir yansıması olarak evrendeki tüm güçlere bir meydan okuma niteliğindeydi. Erebos, kaosun düzensizliğinden düzen yaratan bir varlık değil, daha çok kaosun karanlık mirasını taşıyan bir güçtü. Onun gölgeleri, evrendeki tüm varlıkları kendi içsel karanlıklarıyla yüzleşmeye davet ediyor ve bilinmeyenle karşı karşıya getiriyordu. Gölgeler, bu yüzden yalnızca bir fiziksel karanlık değil, bilinçaltında bir derinlik, bir ruhsal bağlantıydı. Erebos'un gölgeleri, varlıkların her zaman arkasında kalan bir bilinmezlik gibi evrende yerini aldı. Onun bu gizemli düzeni sayesinde evrendeki tüm tanrılar ve varlıklar bir gölgeye sahip oldu. Her şeyin ardında bir bilinmezlik, bir derinlik oluştu. Bu gölgeler, evrenin karanlık tarafını temsil eden bir düzenin sembolü olarak Erebos'un gücünü simgeliyordu. Nyx'in gecesi gibi Erebos'un gölgeleri de evrende kalıcı bir yer edinmişti ve tüm varlıklar onun derinliğinde kendi gerçekliklerinden kaçamaz hale geldiler.